Sağ ol kardeş.
Rica ederim.
Otobüsün kalkmasına daha yarım saat varmış Sabit abi.
Şşş, dikkat çekme, otur. Otur otur otur.
Ne oldu ki?
Şu adam bana bakıyor. Şimdi beni tanırlarsa başımıza toplanırlar.
Yapma abi, nereden tanıyacaklar?
Meşhur biriyim ben oğlum.
Affedersiniz.
Buyur. Buyurun.
Acaba siz o...
Evet ben oyum.
Şey, ben diyecektim ki...
Normal. Sıkılma. Al bakalım.
Yok, şeyi sormak için.
Özel beyanat veremiyorum. Soruların cevaplarını gazetelerden okuyabilirsin.
İşte ben de gazeteyi nereden aldığınızı sormak istiyordum kardeşim. Çattık ya.
Allah. Çok tuttu ya bu meşhurları tanımamazlıktan gelme numarası. Hani adamın biri manitasının yanında Kadir İnanır'ı tanımamazlıktan gelmişti. Biliyorsun hikayeyi. Yedik sanki. Ona buna Tarık Arkun'la tanıştık diye hava atarsın sen şimdi. Şekil aynen bu.
Keşke babamgil bastırmasaydı da yanımda kalabilseydin Sabit abi. Seni çok özlemişim be. Dönmeni istemezdim vallahi.
<laughs> Okul nasıl gidiyor?
İyi, fan fin fan İngilizce öğretiyorlar şimdilik.
No problem. Öğren. Lazım. Şimdilerde dil bilmeyene dilsiz muamelesi yapıyorlar. Sözlenmişsin.
He, Meryem. Biraz saf ama çok temiz bir kız. Azıcık kafası karışık gerçi de hesaplı. <laughs> Keşke tanışabilseydin.
Ey gidi Recep. Büyüdün ha. Çocukken bir kız gördün mü korkudan ağlamaya başlardın. Saklandığın yerden çıkasın diye sana bakkaldan avuç avuç şeker taşırdım kerata.
<laughs> Ben de o şekerleri biriktirip bakkalı yeniden satardım. Kazancımı sana verirdim ki açık havaya gelen Bruce Lee filmine gidebilesin diye. Babam kızıp para vermez diyor sana.
<laughs> Vay gidinin sazırı. Aferin be Recep. Okudun, okullar kazandın. İstanbul'a gelmeyi hak ettin. Güzel de bir yuva kuracaksın. Babamın bir avuntusu sen olacaksın hiç yoksa. Mühim adam olacaksın. Ben de senden övünüp duracağım. Hiç yoksa o kadarını yapacağım. Evet.
<laughs> Öyle deme Sabit abi. Sen de mühim adamsın. Senin gibi okuldan kaçmaya heves ettiğimde ağzımı burnumu kanatıp beni okula gönderen sen değil misin?
Hakikat çok dövdüm seni be. İyi dövmüşüm. Erkek aktör iyi dövüşmeli. Şimdi bak şekil şu. Yönetmen dedi ki, sen dedi dövüşebiliyor mu dedi bana. Bana. Dedim kendine gel yönetmenim. Cüneyt Arkın abimden diplomalıyım ben dedim.
Abi, yolda lazım olur.
Dedim no problem. Yönetmen şöyle bir yerinde sarsıldı ki sanırsın artçı şok yemiş.
Abi gözünü seveyim al. Karnı falan acıkır. Yolculuk bu. Borç. Söz geri alacağım.
Yönetmen beni küçümsediğine pişman, vay be dedi. Sen ne biçim adamsın, helal olsun dedi.
Şuradakiler parmağıyla beni gösteriyor. Ben dedim işte. Normal.
Ne oldu ki?
Gazetelere geçmişim Recep. Şuraya oku. Ne yazıyor?
Önümüzdeki hafta gösterime girecek olan beşinci sayfa üçüncü satır filminin Anadolu'daki çekimlerinin kalabalık sahnelerinde üç yüz kişi rol aldı.
Eh, onlardan biri benim işte. Biliyordum. Böyle olacağını biliyordum.
En iyisi ben sana büfeden bir şeyler alayım. Yolda için ezilirse.
<laughs>
Kaç para kardeş?
İki üç yüz elli.
Yok canım. Sen olurunu söyle şunu.
Pazarlık yok kardeşim.
Bu da müessesenin hediyesi olsun bari. Yolluk. <laughs> Hadi iyi günler. Abo. Nereye gitti bu be? Pardon kardeş, bakar mısın?
Görüyor musun ne yazıyor burada?
Üç çay yedi yüz elli bin lira.
Normal, hesaba yaz.
Veresiye yok.
Okudun mu gazeteyi sen? Bak beni yazmışlar.
Ne yaptın be Sabit abi be? Ne yaptın be? Kaçtı otobüs.
Otur otur. Hele iki çay daha getir.
Hem babam hem Vahit emmim beni öldürecekler şimdi. Ne cevap vereceğim ben onlara?
Daha ilk filmde gazeteleri geçtim. Şimdi bunu bütün Türkiye okudu. Artık film teklifiyle Tarık Arko'nun kapısına gelecekler. Recep, bana bir menajer lazım. Sen yaparsın, yabancıları sokmayalım bu işe.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun Sabit abi? O gazetede hiçbir şey yazmıyor. Kimse senin farkında değil. Hayal görüyor.
Sana bir sır versem tutar mısın?
Hep tutmadın mı?
Dinle. Memlekete dönmeyeceğim. Babamgilin kömür deposunda çürümek istemiyorum.
Sır bu mu?
Yeliz İstanbul'da. Biliyorum beni unutmadı.
Ama artık o evlendi Sabit abi. Unutsa ne olur, unutmasa ne olur?
No problem. Gün ola devran döle. Yeliz bir gün beni sinemada meşhur bir erkek aktör olarak kadın aktörü öperken seyredince bu o mu diyecek? Babasının her gün azarladığı sümsük Sabit mi bu? Meğer diyecek büyük bir kabiliyetmiş. Memlekette beni adam yerine koymayanlar yanımda resim çektirmek için sıraya dizilecekler. Şekil bu. Sırrımı tut kardeşim.
Beni otobüse koydun, sonra görmedin. Burada olduğumu bilmiyorum.
Peki Sabit abi. Sırrını tutacağım.
Kabulleşelim.
Kabulleşelim. Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, kavlini tutmayanı cadıla dürtüşler.
Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, kavlini tutmayanı cadılar dürtüşler. <laughs>
<laughs> e, peki nerede kalacaksın? Paran da yok.